Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça diyaloglar ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. Evet, uzunca bir diyalog vardı. Telefon hakkında, cep telefonu, telefonun özelliği. Evet, bunun hakkındaydı ve biz nereye geldik? Ne demişti? Telefonun görüntü ve ses uygulaması programları içeriyor mu demişti. Evet, o da görüntü ve ses uygulamaları var dedi. E, ve ne diyor devamında? Elihadel cevval zamanun. Zaman garanti demek. Yani bu e, telefonun garantisi var mı? E, Naam ya ahi. Evet. Fihi zamanun li seneteyni. İki yıl garantisi var. Bakın li seneteyni. Ve lekad vekka'a ala varakati zamani sahibul mahalli bi nefsihi. Ve lekad vekka'a imzalamıştı. Vekka'a imzalamak. İmzaladı. Ala verakati zaman. Yani garanti belgesini. Bu vekka'a ala tabi üzerine imzaladı dediğine göre ala kullanacak. Veraka kağıt demek, belge demek. Zaman bakın aynı garanti. Garanti belgesini kim imzaladı? Sahibul mahal. Yani dükkan sahibi imzaladı. Bir nefsihi, bizzat kendisi imzaladı. E, aceben e, diyor, aceben, acaba ma huve nitaqud damani fihi. E, garanti, e, onun garanti kapsamı nedir? E, burada nıtak e, kapsam demek. Yani nıtaqud daman e, garanti kapsamı, fihi onda. Garanti kapsamı nedir? Ad-zamanu fakat lil atalatil elektroniye vel bermeciye. E, fakat ne demek? Sadece lil atalat e, bozukluklar, değil mi? E, sorunlar, arızalar. Le, e, el elektroniye, elektronik arızalar, vel bermeciye. Bermeciye yazılımsal demek, yazılımla ilgili. Evet, elektronik ve yazılımla ilgili arızaları kapsıyor. E, şeritata e, selametihi minel e, kesri vel e, gatsi vel e, harqi. Evet, şeritata e, şartıyla, bakın şeritata şartıyla e, selametihi e, yani sağlam olması şartıyla veya dayanıklılığı şartıyla minel kesri kırılmaya, vel gatsi su geçirme demek. Yani su geçirmeye, vel harkı ve yanmaya. Evet, e, bunlara karşı dayanıklılık şartıyla e, işte elektronik ve e, yazılımsal arızalar için geçerli. Ma ebkayte şey'en, bir şey bırakmadın. Fe iza selimel cevvalu min hâzihil avarid, E, eğer telefon bu arızalardan sağlam olsa fela hacete ile zamani aslen. O zaman asla garantiye ihtiyacı olmaz. Ve kema ta'rifu enne zamane indena gayru madmun. Sen bildiğin gibi diyor. Kema ta'rifu bildiğin gibi enne zamane yani garanti indena bize göre yani bizim işte ortamımızda bizde gayru madmun yani e, güvenli değil veya garanti garanti edilmiyor. Bakın bu, bu da aynı kökten. Yani bizdeki garanti geçerli değil. Yani her ne kadar garantili deseler de o, o burada garanti edilmiyor. Yetera eli bana gözüküyor. Enne hâzel cevval bu telefon taklidiyun. Yani e, taklididir. E, asli değil. Leyse asliyen. Asli değil, taklidi. E, taklit edilmiş, taklidi bir ürün. Hâzâ e, evet li zeygin fi ayneyke. Bu senin gözündeki eğrilik, senin bakışın eğri diyor. Ema tera görmüyor musun metanetehu sağlamlığını ve meda tahammulihi ve ne kadar e, işte tahammül yani e, tahammül eden, bu da sağlam. E, bu da bakın ne kadar e, güçlü. Etedri bilmiyor musun enne hâzel cevval bu telefon min ahdesi cevvalati dünya. Yani dünyadaki telefonların en yenisi, son modeli yani. La ya ahi, hayır kardeş, ente mütevehhim. Sen tevehhüm ediyorsun, zannediyorsun. Fakat nezele fis-suki, bu pazarda, çarşıda var. Ma huve ahdesu minhu. Bundan daha e, gelişmiş olanı, e, daha modern, daha yeni olanı da var. Hel fi cevvalike el'abun müselliye. Senin telefonunda eğlendiren oyunlar var mı? Müselliye, bakın eğlendirici demek. Ma ektheraha ve elhaha lil insan. Evet onlar e, bakın insanı eğlendiren e, çokça oyun var. İlla enneni lem akrubha. Ancak ben onlara yanaşmadım. Yani ben onları yüklemedim. Onlarla ilgili değilim. Eyyumkinuke en e, tuhbirani. Evet bana söyleyebilir misin? Kem şerihaten yestev'ibu cevvaluke hâzâ. Yani bu telefonun bu şeriha e, sim kart demek. Yestev'ibu e, içeriyor. Kaç sim kartı takılabiliyor yani. Hâzel cevvalu ala ragmi ennehu e, müfen, e, mukannen e, bi beramice adide. E, bu mukannen hani e, kanundan geliyor. Yani kodlama. E, bir beramic adide birçok e, işte programla kodlanmasına rağmen illa ennehu yesta'ibu şerihateyni E, fi e, anin vahid. Yani aynı anda iki tane sim kartı içerebiliyor, kullanılabiliyor diyor. Hel fi cevvalike zâkiretun izâfiyye. Senin telefonunda ekleme hafıza e, kartı var mı? Yani hafıza kart eklenebiliyor mu? Zakire bakın hafıza demek. Naam, evet. Fihi zâkiretani izâfiyetani. Onda iki tane hafıza kart eklenebiliyor. Saatu kulli vahidetin minhuma. Onlardan her birinin saane kapasite. Kapasitesi ithnani G B. Yani iki gigabayt diyor. iki gigabaytlık iki tane hafıza kartı eklenebiliyor. Mahiye şerihatu cevvalik. Telefonun sim kartı nedir? Esta'milu şerihate şirketi Yufun. Yufun şirketinin sim kartını kullanıyorum. Li'enneha erhasu ve evsa'u intişaren. Çünkü o hem en ucuzu hem de kullanım olarak, yaygınlık olarak en geniş, en fazla yaygın olandır. Affen, affedersin. Keyfeli en eşterike. Ben nasıl o katılabilirim? Fi hizmeti saatil meccaniye. Yani ücretsiz e, işte e, saat hizmetine, ücretsiz kullanım hizmetine nasıl katılabilirim? Ma eshele ma talepte. İstediğin şey ne kadar da kolay. Hati cevvalek, telefonunu getir. Ha huve emamek, işte önünde. Velakin mehlen, ancak yavaş ol. Eyaktaune, düşecekler mi? Miner rasidi. Rasid ne? Bakiye demek. Bakiye şeyen, e, bakiyeden bir şey düşecekler mi? Bekle diyor. E, ve e, burada kalalım. Okumaya inşallah devam edeceğiz. Çünkü dedik ya oldukça uzun bir e, diyalog, e, devamı var. Onu da gelecek bölümde inşallah e, okuyalım. E, şöyle başa e, giderek e, bazı e, kelimelere tekrar e, göz atalım. Nereden e, gelmiştik? Evet, şuradan e, başladık. Daman ne? E, garanti demek. E, damanun liseneteyn, iki yıl garantili. Vakka'a ala, imzalamak. Değil mi? İmzalamak. Varakati daman, garanti belgesini. Sahibül mahal, dükkan sahibi, mağaza sahibi. Binefsi, bizzat kendisi. Nıtakut daman, garanti kapsamı. Nıtakut daman. E, lil atalat, e, arızalar. Elektroniye vel bermeciye, elektronik ve yazılım arızaları. Şeritata şartıyla. Şeritata selametihi, yani sağlamlığı şartıyla. Minel kesri kırılma, vel e, gatsi su, su geçirme, vel hark yanma e, dedik. E, peki avarıt, bu da aynı arızalar demek. Fela hacete, ihtiyaç yok. E, evet şöyle geldi. Gayru madmun, e, garantili değil. Yani bizde garanti garantili değil. Yani e, boş gibi. E, taklidi asli olmayan kopya, taklidi yani. Hâze li zeygin fi aynek. Bu senin gözündeki eğrilik. Yani senin bakışın kusurlu. Metane sağlamlık demek.
Peki şöyle geldik. Burada ehdes en yeni, en modern. Mütevehhim, tevehhüm etmişsin. Yani senin zannın, sen öyle zannediyorsun. Ee, El-ab müselliye, eğlendirici oyunlar. Ee, ek en fazla, elhaha en eğlendirici. E, lem ekrubha ben yüklemedim, ben yanaşmadım gibi. E, ve e, kem şerihaten, e, şeriha sim kart demek. Yestev'ibu içeriyor. Yestev'ibu. E, mukannen kodlanmış ve şöyle geldik. Beramiç program e, ve aşağıya indik. Zakire hafıza kartı, idafiye eklenen, eklemeli. Ek, e, evet şöyle geldik aşağıya. G B demiş, gigabyte yani. E, saatu kapasitesi ve e, şöyle geldik. Erhas e, en ucuz e, ve evsa en geniş, intişaren yaygınlık bakımından en geniş. E, saatil meccaniye ücretsiz, ücretsiz e, saat e, dedi. Ma essele ne kadar kolay şeklinde mehlen yavaş ol. Ayaktauna düşecekler mi miner rasidi bakiyeden dedik. Yani burada bazı kelimelerde belki atlamış olabiliriz ama özet olarak bakın tekrarladık. Devam edeceğiz. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.